Merhabalar. Bugün FIFA 15'ten bir hazırlık maçı göstereceğim size. Gene gerek oynanış açısından gerek grafikler açısından, ambiyans, atmosfer açısından nasıl olduğu hakkında bir izlenim olsun diye. Evet, Beşiktaş'ı aldım kendi takımım. Karşıya da Galatasaray'ı aldık. Bu arada arada güçleri görüyorsunuz. Bunlar son güncel evet, şu Y'ye bastığımız zaman güncel olan güçler ortaya çıkıyor. Mesela orta sahayla defansta birer puan arttırmış mı? Öyle gösteriyor ama arttırmamış herhalde. Arttırmış, evet. Şu anda evet 2 puan genelde daha önde Galatasaray Beşiktaş'tan. Beşiktaş'ın dizilişi böyle. Modda falan oynuyor orta sahada saçma sapan. Defansın ortasında. Neyse, böyle başlayalım. Evet. Legendary yapmıyorum da World Class yapıyorum. Evet, maça da başlayalım. Yani en zor seviyenin bir altı 4 yıldız. Biraz zevk alalım diye maçtan. Evet. Gördüğünüz gibi stat böyle Kasımpaşa stadına benziyor.
Hello and welcome to this broadcast of this match. Well, this is how the home team shape up.
Frey'in ilk 11'de oynaması saçma olmuş ama ya güncelleme yaparken böyle mi yapıyorlar anlayamadım tam.
Sosa.
Olcay yedekte, adam hayatında yedek bir kere kaldı. O maçtan sonra da adam yedek koymuş FIFA.
They've got the ball back through a very good interception.
Yani güncellemeler biraz mantıksız yani son çıkan maçın kadrosuna göre yapıyorlar. Halbuki genel kadroya göre yapmaları lazım bence.
They need to try and get the ball back now.
Evet, görüyorsunuz Olcan
And the cross comes in now. And it's out of harm's way.
Frey'i aldı. Hadi bakalım Frey. İlk 11'de oynuyorsun, bir şeyler yap artık.
Bar.
Hadi be.
Into the chance of some movement. I think the referee's showing how he's going to officiate this match.
Ne yaptın?
It's going to be a free kick. He's not going to stand any nonsense.
Geç be Oğuzhan.
Bu arada evet gördüğünüz gibi seyirciler gayet güzel yapılmış. Bu arada deplasman tribünü de var. Genelde sol üst tarafta oluyor oyunda.
Wesley Sneijder.
Galatasaray atak yaptığı zaman görürsünüz.
There's no doubt Sneijder's one of the best at what he does in world football.
Ki bol bol atak yiyeceğiz gibi. Oynanış biraz hızlı olmuş sanki.
What support is there is through the middle.
Yani normal hızda şu an oyun, onu da söyleyeyim.
Yasin Öztekin.
Fast almadım yani hızlı modunu almadım. Ona rağmen bayağı hızlı işte Galatasaray taraftarı üstte.
Oh, in goes the cross. And he's headed it goalwards.
Gol de yiyorduk az, az kalsın.
But it's presented to the player by the opposition.
Evet. Aldık topu Yakup'la. Hadi Oğuzhan.
Fry
Ah. Fry topu kontrol edene kadar.
brought some width into this attack. Over to Fry.
Ya o ne biçim pas ya.
He's lost the ball.
Ver aradan. Kaç. Geç kaldık.
Keeper will come out and collect that.
Kaleciler biraz saçmalamış. Yani hareketleri biraz saçma. Bir de çok zor gol yiyorlar. Onu da söyleyeyim. Benim daha önce oynadığım kadarıyla. Ama genel olarak oynanış olarak yani ben çok beğendim oyunu.
Alex Telles
FIFA 12'den beri oynayışı pek bozmuyor zaten EA Sports.
into the attacking third.
O açıdan yani biraz hızlı olmuş sadece. Bir o herhalde gerçekçilik adına biraz o eleştirilebilir.
Centre back here didn't come off.
Ama diğer açılardan oyun gayet güzel. Yani yine oyun dinamikleri gayet hoş.
Demba Ba.
Ah, ara pasını atamadık.
Wesley Sneijder. To watch out for Wes Sneijder in an attacking sense with his passing and his shooting, of course.
Evet.
Clever change of direction there.
<clears throat>
KS. And in goes the cross. Felipe Melo.
Bu arada yabancı uygulaması FIFA'da yok sanırsam.
Oh, a volley!
Yani bizim ligde olan yabancı uygulaması FIFA'da geçerli değil. FIFA'da istediğiniz kadar yabancı oynatabiliyorsunuz.
That's a real tussle for the ball there.
FIFA bile öyle bir saçmalığı artık buna faul vereceksin.
Very much in free kick territory.
Öyle bir saçmalığa ne oluyor ya?
Foul.
Şöyle bir orta yapalım.
Strong header away again.
En kötü adamıma geldi top. Belli işte adam orta bile yapamıyor ya.
Stood down well and stopped the cross coming in. Wesley Sneijder. I think the problem when dealing with Sneijder today for the opposition is just to find out where he's going to play, because he's so elusive.
Yeah, he just senses where to find space.
Bu arada şöyle bir durum da var oyunda.
He's given him a license to wander into areas of the pitch that makes it difficult for the Opponents to pick him up.
Top toplayıcılar eklenmiş. Görüyorsunuz kamera çekimi var yanda. Bilmiyorum FIFA 14'te var mıydı tam hatırlamıyorum ama gol yiyeceğiz.
Here's the chance.
Topun gittiği yere bak. İşte deplasman taraftarı görüyoruz.
Corner given.
Güzel olmuş. Özellikle İngiltere maçlarında, Premier maçlarında taraftarlar müthiş yapılmış. Bir de sahaya da yakın stat. Tribünler sahaya da yakın olduğu için çok daha güzel olmuş.
Now comes the goalkeeper to deal with the corner.
Ondan göstermek isterdim ama şimdi Türkiye Ligi olduğu için böyle bir maç oynayayım dedim. Sosa da maşallah var. Daha kötü gittik.
Cross it. And as the centre came in, the defender was well placed to deal with it.
Güzel orta ama olmadı. Yanda işte yedek oyuncular ısınıyor falan.
Alex Telles.
Yan hakem, 5. hakem, pardon 4. hakem mi oluyor? 4. hakem kaç uzatma dakikası olduğunu da gösteriyor.
Can he clear his lines now? Well, we're halfway through, and we haven't yet got a goal to read to you.
Gayet güzel olmuş yani oyun genel olarak. Taraftarlar özellikle bir gol olsa göstereceğim.
0-0 at half time.
Gol atamadım.
It is half time here.
Sevinçleri müthiş olmuş. Yani kamera sallanıyor böyle İngiltere maçlarındaki gibi.
Start of the second half here.
Ben seyircileri özellikle çok beğendim oyunda.
And the spectators just hoping for some more goal mouth action now.
Grafikler zaten her zamanki grafikler. Temiz grafikler.
In short supply in the first half.
Gözleri yormuyor.
Say that again. Nothing to shout about really.
Yüz modellemeleri bu arada PES 2015'in de ben o yani tabi oynayamadım.
You think it's going to improve.
PC'de oynadığım için oyunları ben genelde demosunu oynayamadım.
Over to Fry.
PC'de. Golü hadi be. Ama yüz modellemeleri PES'te biraz daha iyi bir geldi bana. Çünkü çok böyle yüzeysel modellemeler var.
Back to Sneijder.
O da benim gördüğüm en iyi modelleme de Gökhan Töre, onu da söyleyeyim yani. Tıpatıp aynısını yapmışlar.
Sneijder.
Ama diğer oyunculara, ya Sneijder de çok iyi bu arada, onu da söyleyeyim.
Well, they're in a good position here.
Ama diğer oyunculara yani Burak Yılmaz falan alakası yok yani. Şimdi Olcay oynamıyor da onu bile yani sadece saçı uzun.
And he crosses it.
<laughs> Bir onu yapmışlar, yüzünün hiç alakası yok.
Bart. There's going to be a substitution. It's for the away team. Hutchinson.
Orada böyle sert faullerde bayağı yapıyorlar. Maçta özellikle
That's going to be a yellow card for this player.
4. yıldız ya da 5.
Come as any complaint.
yıldızda oynarsanız bayağı faullü geçiyor maçlar. Rakip oyuncular bayağı faul yapıyor. Bir de şu sarı kart olayında geçemiyoruz yani. Öyle bir saçmalık da var oyunda. İlla o sarı kartı maçta göreceğiz yani. Hakemin çıkardığını. Niye öyle bir şey yapmışlarsa.
Got to be.
Maç sabaha kadar beraber bitecek galiba ya.
That's very well read, and that's a very good interception.
Oha. Abi benden daha faullü oynuyor ya Galatasaray. Şu ana kadar. Gerçi ben de sert girmiyorum ama.
Dzemaili. It was a good interception in his own defensive zone.
Zemali gerçekte oynadığı gibi oynuyor. Hakikaten çok kötü oynuyor.
Hutchinson.
Evet, boş alan bulduk ama o iyi geçti.
Brian. Oh, he's through. Look at the space he's got.
Çok açtık ya.
In with a chance.
Ve gol.
It has hit the goalkeeper.
Gol sevinci de yapalım.
Deflected into the net.
Oley. Gördüğünüz gibi çok güzel. Çimler bu arada müthiş yapılmış. Yakın planda gördüğünüzde. Çim çok iyi yapılmış.
Great from the manager's point of view. You could see him encouraging players to get forward for this counter-attack, and they got their reward.
Kerim Frey'miş ya. O bayağı iyiymiş Kerim Frey.
Yeah, it's such a weapon for this side. I'm sure they practice it on the training ground in the week, and it's paid off here.
Ben Oğuzhan sandım da Kerim Frey'miş.
Well, here we are.
Yani karakteristik özelliği olmayan, ne bileyim böyle değişik bir özelliği olmayan oyuncular böyle sıradan yapılmış.
The big question
Yani Kerim Frey, Oğuzhan falan çok birbirine benziyor oyunda genelde.
There, despite was hoped, but there's not much left in the game. Goes for goal with a volley. Not the best effort, but they really have to try hard now to get this equaliser.
Yani modellemelerde biraz ben beğenmedim. Franco'yu ama güzel yapmışlar.
We want to see that goal again, don't we?
Tolga arkadan benziyor. Ay,
Came in with a challenge.
gol yemeyelim abi. İlla atacaksınız değil mi?
Here's some support down the middle for him.
5. yıldız çıktı herhalde. Bir böyle kesin oluyor ya, o da eminim. Yani adamlar baskı kuruyor ama bir hakikaten oyunda gol atınca galiba 4.
De Mello.
yılda 5.
Lobs it back to his teammate.
yılda çıkıyor yani.
And there it is, it's come back.
Şuradan bakın, topu uzaklaştıramıyorum. Mümkün değil ya.
Chance from the pass.
Allah kahretsin.
Here's the chance.
Heh.
And the goalkeeper has done well to stop that one. Getting set to take this corner, Galatasaray. They haven't got any time to waste because they're still losing.
Böyle bayraklar falan var arkada, görüyorsun, sallanıyor. Tabi bizde böyle bir adet yok Beşiktaş'ta ama.
Good, strong challenge.
Hadi yürü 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 yürü. Kimse yok ya.
Well, we're on the edge of our seats here because this game could still go either way.
Aha yine Frey. Ya böyle kötü pas yok ya. Ben de hata.
Shots on here.
Oo, kötü vurdum.
Just needed to settle on the ball before striking the shot.
Well, he was a bit of a loose cannon, you have to say, Martin.
Ha, bu arada hiç oyuncu değiştirmedim.
And the discipline was completely gone out there.
Zaman kaybetmeyeyim diye. Biraz da Süper Lig'den bahsedeyim. Nasıl olduğuna dair. İlk sene başladığın zaman hangi takımlar UEFA'ya ya da Şampiyonlar Ligi'ne giren zaten bir takımımız var. Galatasaray. O oynamıyor. Beşiktaş UEFA'da da oynamıyor. Ben Beşiktaş'ı seçmiştim. Yani ilk sezon herkes boş oynuyor.
And here's the
Yani sadece lig için oynuyor. Sanki tüm takımlar
target.
Looking at his manager jumping up and down, he thought he'd scored.
şikeden ceza yemiş gibi. Ama öbür sene hangi şeyi hak ettiyseniz oradan devam ediyor oyun. Yani UEFA'ya gitmişsiniz, ikinci, üçüncü olduysanız UEFA'ya. Bu arada ikinciler ön eleme oynamıyor, onu da söyleyeyim. Direkt birinci gidiyor bizde. Seneye de belki gerçekte de öyle olacak.
Goodness, they needed him there to clear that.
Bu arada son dakikalara gelince ıslıklamalar başlıyor oyun, hakem bitirsin diye ellerini falan kaldırıyorlar. Gayet güzel olmuş o.
Çok kötü yere pas verdim.
Sosa.
Oo, çarşı.
And he goes for goal.
Vur.
Another decisive save.
Hakem bitir artık ya.
And that's dealt with the problem.
Hakem Cüneyt Çakır'a bağladı. Bitirmiyor. Evet.
And that's the end of the match at 1-0.
Böyle işte genel biraz anlatımla, biraz görselle, az biraz FIFA 15'i özetledim.
They've got all the rights to bragging around the town now by this.
Bu arada tabii Ultimate Team mutlaka oynayın. Ben oynuyorum. Çok zevkli. Orada New Tournament diye seçenekler var. Buradan Tournament modunda takımınızı seçip turnuva yapıyorsunuz. Örneğin buradan Beşiktaş'ı seçtik. Tamam. Tournament modu tam olarak ben çözemedim ya. Bildiğin lig gibi ama. Çözen arkadaşlar yorumlarda yazarsa sevinirim yani. Çalan şarkı da süper bu arada. Biraz sesi açayım. Ultimate Team var. Kariyer var. Tournament modları var. İşte Ultimate Team ama mutlaka oynamanız gereken bir şey. Online oynuyorsun bildiğiniz gibi. Şarkının ismini de merak edenlere söyleyeyim. Ütopya ismi. Da ayarlara gitmeye çalışıyorum da ayarlara gidemedik. Evet. Benim ses biraz galiba kısık. Onu açmaya çalışıyorum. Dın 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 dın.
Başka bahsedeceğimiz online oynayabiliyorsunuz. Season'da 11-11 arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Bir de turnuva modu vardı ama o neredeydi? Evet. O turnuva modunu bulamadım, neredeydi ya. Online'da burada turnuva modu vardı ama göremiyorum. Neyse. Dediğim gibi böyle oyun. Yani gayet güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Videoda izlediğiniz için teşekkürler.